Bu da e, benim YouTube videolarımı montajlayan arkadaşımızın kanalı.
Enes Batur'la nasıl tanıştınız? Ne olur ben de tanıştım.
Oy resim.
Enes, Enes Batur'la mı tanıştın sen?
Enes Batur'la nasıl tanıştınız? Ne olur ben de tanıştım.
Oy resim çekindik Kemal abi ya.
Oğlum ben
Seviyor musun Enes'i?
Ha, abicim yani birazcık.
Aa!
Çok, çok da hoşlaşmadım ama. Bir dakika, sen normalde sevmiyor musun Enes'i?
Kemal abi çaktırma ya. Bir şey yazıyor bize ayıp ya.
Ne?
Girişte Ata Demirer.
Nasıl yani?
Abicim yani birazcık.
Bir dakika.
E niye fotoğraf çekildin o zaman?
Bir dakika. Sen normalde sevmiyor musun Enes'i?
Kemal abi çaktırma ya. Bir şey yazıyor bize ayıp ya. Kemal abi ayıp ya.
Ay yok artık.
Girişte Ata Demirer, Trakya
Sen bir ya Sen bir on beş dakika bekle de.
E, hayır hayır.
Ne koyayım seni bir vuruvereyim.
Dayı dalağını sökeceğim şimdi a**ına koyacağım şimdi ya.
Şey, Aman tanrım Igor. Igor.
Orada ne oluyor?
Şapalığa koyarım şimdi seni.
Ne oluyor ya?
Ey, sakin ol dostum, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Sakin sakin.
Türkiye'de kavga temsili.
Igor, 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 Igor.
Sakin.
Tut çocuğu. Tut çocuğu.
Ya
Çocuğu tut.
Çocuğu tut.
Igor, Igor, bir dur, bir dur.
Tutmayın beni, tutma. Tutma beni.
Bu ne ya? Ne oluyor be?
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видит лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина, коридоры длинные, окна, решетка, лепнина, и люди спинами кверху, но как дельфины в вечном плавании. За деяния злые там не принято считать дни, считать годы.
<laughs> Oo, sinirli sinirli. Sinirli.
Ломаются самые дерзкие грешники.
Bu şey değil mi ya? Bu şey değil mi ya? Türkiye'deki kasıntı erkek itemi.
Ne oldu anne?
Oha ya.
Ne oldu anne?
Bir dakika. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bak yoksa Kur'an-ı Kerim'i ey oğulcuğum elini görüyorum. Şimdi cevap
Ben.
Gece gökyüzünden bir damla yaş düşünce bahar gelir.
Bu kim? Ben bunu tanımıyorum bu arada.
Islanır. Kara
Bu yayıncının adını spamlayın. Bu kim?
Yaş düşünce.
Yalnız onu paylaşmış olmaları yazık ya. Böyle bir şey yapılır mı ya?
Bir damla yaş düşünce. Yüreğime yazsın.
Şey oldu. Kız almaya gideceğiz. Kuzenler kapıyı açmıyor. Herkes para istiyor. Zarfın içinde. Biz de Ceyda ile fotoğraf çekildik. Böyle. Böyle fotoğraf çekildik. Zarfın içine koyduk bunları. Çaldım kapıyı, açtılar. Al dedim zarfları. Ceyda geldi. Bir açtılar. Bu ne ya dediler böyle. Ceyda ile ikimiz onlara hareket çekiyoruz. Yani çünkü yanlış bazı şeyler, anlatabiliyor muyum? Hani tuzlu kahve falan keyifli işler. Bilmem ne keyifli ama
Abi yemin ediyorum benim evliliğim.
Oğlum ne yapıyor bu manyak?
<laughs>
Amına koyayım, benim de şanssızım var orada oyunda.
Ya ben de araba yarışı oynamak istiyorum. Ben de.
Zarfları açamıyor musun? Ha? Bunları. Hayır. Siktir mi aşkım ya? Geri zekalı. İçeceğim. Ama çayını az koy.
Oha.
Kadınıma karşı bir erkekliğim vardır.
Oha.
Sen de bir erkekliğini göster bakalım kadınına karşı.
Nasıl yani?
Çay istiyorum.
Alfa. Alfa. Çay istiyorum.
Peki.
Dur, bu sana özel söyleyeyim, bekle dur.
Geçiş meşiş. Söyle bak.
Kro erkek. Kasıntı da değil. Kro. Hayvan. Hanzo. <laughs> Taklidi. Keko. Aynı.
Bunu da yeni yaptım. Açtım mikrofonu bu arada. Nasıl?
Belki
Geliyorum arkadaşlar bir saniye deyip böyle. <laughs> Ee, bir dakika geliyorum, bir saniye bekleyin. Geldim evet. Ee...
Belki de.
Ne oluyor kız?
Safiş git buradan.
Ay, ne oldu?
Git git, üşüme geldi.
Üşüme mi geldi? Isıtayım dur. Ne yapmam lazım?
Yapma yapma.
Bu ne be?
Safiş git, kaçacak.
Ne yapmam lazım?
Sadece git Safiş. Git, geliyorum arkandan.
Bu ne be?
Dur dur.
Yok ya, erkekler girmiyor parti. O yönden bir sıkıntımız yok.
Ay inşallah geliyorlardı.
Buraya girelim.
<laughs> Çaktırmadan sola yatırır. Ne amına koyayım. Senin ben amına koyayım.
Anlamadım ki.
Ben, ben gerçekten kapatacağım galiba.
Bakacağım aslında, dur bakmadım daha. Tamam bakıyorum.
Of.
Abi
Yok abi.
Ya bu
anlamadım. Ya anlamadım.
Beni kurtaracak olan ya gene mi?
Anlamadım.
Bu haber medyadan beni kurtaracak olan
Erkek muhabbeti.
sevgili şeye seslenmek istiyorum. Neydi onun adı?
Aa, geldi sesim.
Ha tamam.
Çakıl'ın bu zorlu şartlarda verdiği bağımsızlık mücadelesi
Çakıl mı?
Hadi Çakıl.
Namibya'nın yirmi beş yıldan
Gerçekten bir bal porsuna verebileceğim son isim Çakıl olurdu. Bana kalsa şey falan olurdu. Piçke, ama evladı tarzı isimleri daha uygun görüyorum.
fazla süren kuraklık dönemi.
Çok yaratıcı.
Scarlett Johansson mı?
Kanka
ya siz benim yuvamı mı dağıtacaksınız arkadaşlar?
Gelinir mi ya? Aklım mı gitti? Gel öpeceğim. Gidiyorum şimdi. Bu kadar.
Ato hoş geldin. Of. Of. Hadi öldür. <laughs> Ya çok şeker. Ya çok şeker. <laughs> Ya yerim seni ben. Çok şeker maşallah.
Masanız olmaz zaten. Sulanacak.
Ama böyle tabak olmaz ki.
Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı slowly slowly. Slowly. Aman.
Ay Recep İvedik.
Abi bu ne ya? Peki Pelin... Pelin'in peki...
Niye sövdün ki?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi teneffüs böyle mi şu an? Bu ne aşkım baksana bana. Benim sınıflardan böyle herkes oynayarak çıkıyor. Öğretmenim harika dersti. Sağ olun hocam.
<laughs> Oha çok iyi R P.
Abi teneffüs böyle mi şu an? Bu ne aşkım baksana bana. Şey değil mi, sınıflardan böyle herkes oynayarak çıkıyor. Öğretmenim harika dersti.
<laughs> Öğretmenim harika dersti.
Sağ olun hocam. Bu kadar mutlu bir okul yok Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla.
Yok.
Rakip futbolcuyu ceza sahası içi, içerisinde düşürüldüğünde
Bunu Muratcan'da gördüm, bu inanılmaz ya.
Evet Ahmet. Recep Tayyip Erdoğan doğru cevap. yüz puan daha kazandırmış oldu.
Montaj değil değil mi bu?
Nasıl yani? Bir dakika.
yüz puan daha kazandırmış oldu.
Nasıl yani?
Recep
Muratcan'da gördüm.
Futbolda rakip futbolcu ceza sahası içerisinde düşürüldüğünde kazanılan ateşin atışa ne denir? Rakip futbolcu ceza sahası içerisinde düşürüldüğünde kazanan atışa ne denir?
Bu inanılmaz ya.
Evet Ahmet. Recep Tayyip Erdoğan doğru cevap. yüz puan daha
Hoşçakalın, gidiyorum ben.
Montaj değil değil mi bu?
Kayadan deve çıkarma mucizesini mucizesi hangi peygamber?
Ne oluyor oğlum?
Öldü öldü.
Ne oluyor anasını sikeyim?
Yarışmaya bak yalnız.
Söylemişken demiş. Bakıyoruz. Dublaj. Montaj bunlar. İnanmayın. Her gördüğünüz internette her gördüğünüz şeye inanmayın. Ne kadar çöplük olmuş sosyal medya ya. Her şeye inanıyorlar ya.
Aynı şeyleri düşünüyorum. Kesinlikle bence de bu arada. <laughs> Tatlı bir montaj olmuş. Tatlı bir montaj olmuş. Bakabilirsiniz bu arada. O şeyse e, o kanala. Evet.